Merhabalar, hoş geldiniz sevgili dostlarım, sefalar getirdiniz. Koç ve yükselen Koç burcu için yakın zamanı niyet alarak bir kahve falı kapattım. Ardına tarot yorumlarınızı yapacağım. Sizlerin de tabii ki niyetleri hazırsa hadi gelin sizleri bekletmeden yorumlamaya başlayalım. Tabii ki bir rakam çıkarsa, bir gün çıkarsa vereceğim. Zaten güncel durumlarınızdan da bahsediyorum. Evet. Şöyle genel bir yorum. Uyan kısımlarını alın. Kaldırdım. Niyetler tutuldu tabii ki. Evet, burası niyetler, istekler. Akıldan, yürekten geçenler. Şimdi şöyle bir bakmak istiyorum. Evet, şöyle bir göz atıyorum sevgili dostlar sizin için. Şimdi bazı olaylar çok net şekilde gözüme çarptı. Şimdi şuradaki silüet sizin silüetiniz, sizin görüntünüz. Burada kafası çok dolu olan bir insan çıkmış. Yakın bir zamanda bu kafanı yorduğun, zihnini bulandırdığın düşünceler olabilir. Kendini yıprattığın konular olabilir. Kafaca dolu olabilirsiniz. Bunları bırakman gerekecek sevgili dostum. Yani sen bu işin üstüne çok düşsen de düşmesen de bu iş sanki su akar yolunu bulur misali yaşanacak gibi. Onun için biraz daha rahat, biraz daha böyle relax davranmanızda yarar var gibi. Zaten sen bu konun için, bu kafanı bulandıran ya da işte zihnini çok yoran bu problemin her neyse birden fazla kişiyle görüşüyor gibi çıkmışsın. Görebiliyor musunuz? Karşınızda bir insan var. Aklınızda da bir sürü, hani bu bir plan proje de olabilir ama tepenizin tam üstünde geldiği için biraz sizi böyle yoran, biraz sizi böyle üzen düşünceler, içinden çıkılmayan bir durum söz konusu olabileceğini düşündüm. Onun için böyle bir destek arayışı içerisinde olabilirsin, birileriyle görüşüyor olabilirsin. Dünden bugüne getirdiğin bir hani bir sağlıksal rahatsızlık da olabilir ama daha çok bir duygu durum hali mevcut gibi bir sıkıntını bu şekilde atlatacak olabilirsin ama işte biraz zamana bırakarak, biraz daha rahat davranarak bu düşünce yapısını birazcık terk ederek bu olayını çözümleyecek olabilirsin ve çözüme kavuşacağını görecek olabilirsin. Zaten görüştüğünüz kişi her kimse bu olayınız için arkasında bakın şöyle bir görüntü çıkmış. Bir at görüntüsü gibi de çıkmış. Evet, bu kişilerle görüşmeyi bıraktığın zaman sanki ya da işte oluruna bıraktığın zaman bu işin hallolacak. Daha çok böyle istediklerine, isteklerine yaklaştığını görecek gibisiniz. Ve ikili ilişkileriniz çok kuvvetli çıktı. Sosyal çevrenizde anlaşılır olacağınız bir zaman olabilir. Daha çok böyle dinleneceğim bir zaman olabilir. Bir olayını da, evet orası da çok göze çarpan, dikkatimi çeken bir yer. Şimdi şuradaki görüntüyü görebiliyor musunuz? Şurada havada kapacağım bir olay var. Bu belki uzun zamandan beri beklediğin bir şey sevgili dostum. İçindeki niyetinle alakalı olabilir. Yani sanki içinizdeki niyetin vücut bulmuş hali gibi desem yeridir. Havada kapıyorsun, görebiliyor musun? Kollarını açmışsın. Bunu bekliyor musun? Bu bir fırsattır. Bu bir senin yararına olacak bir şeydir. Bunu havada kapıyorsun ve bunu böyle aldığın zaman rahatlayacaksın. Maddi bir şey de olabilir. Onu da söyleyelim. 5, 3, 7 rakamı çıkmış. Evet, bu rakamlar sizin için uğurlu olacak rakamlar olabilir. Şimdi 537 gibi bir numaradan aranacak olabilirsiniz. Böyle bir iletişim süreci bekleyen dostlarım varsa bu numaradan aranacak olabilirsiniz. Başı bu rakamlarla başlayan. Ve yolun, şuradaki yolun tam orta yerinde biri sizi bekliyor olarak çıkmış. Bu sevgili dostum ilişkin adına biri olabilir. Kendi böyle konfor alanından çıkamayan biri olarak da çıkmış. Şimdi yolun ortasında olduğu için konfor alanını terk edemediği için böyle görüşmeler ya da buluşmalar gerçekleşmiyor olabilir. Bazı şeyler aksıyor olabilir. İlişkinizde birazcık pürüzler olabilir ama bu insan sanki bir zaman sonra özellikle iki kişiden böyle akıl hocası diyelim, onlardan aldığı böyle akılla sanki yola çıkacak gibi. Sanki tekrar bir dönüşü var eğer kopuş yaşıyorsanız. Evet. O konfor alanını sizin için terk edecek gibi. Niyetler, istekler tutulsun. Şöyle bir süzdürelim. Bir tane niyetin, isteğin şöyle o kadar güzel akıp geliyor ki. Bu konuda zaten netleşeceğini düşünüyorum. Niyetin konusunda netleşeceğini, niyetinizin size yaklaştığını düşünüyorum sevgili dostlarım. Şimdi şöyle bir bakalım.
İki kişinin arasını yapacak olabilirsin. Evet, böyle sanki çocuklarınızı evlendirecek olabilirsiniz. Böyle birilerini tanıştıracak olabilirsiniz. Yani burada hayırlı bir işe vesile olacaksın desem, aynen öyle bir görüntü. Görebiliyor musunuz? Şuradaki sizsiniz. İki kişiyi böyle yakınlaştırmışsınız, yaklaştırmışsınız. Belki hani çocuklarınızın böyle evliliğiyle alakalı problemler varsa ya da arkadaşlarıyla ya da dış çevresiyle alakalı sorunlar varsa onların üzerine eğildiğiniz bir zamanda olacak. Aynı zamanda böyle bir barış ortamı sağlayacaksın birileri için. Bu şekilde bir görüntü çıkmış. Bazı sağlıksal rahatsızlıklar tekrar edecek olabilir. Özellikle hani kronik rahatsızlıklarınız olabilir. Onlarla uğraşacak olabilirsiniz. Ya da bununla uğraşıyor olabilirsiniz. Ama yine de rahat geçireceğim bir zaman. Ve bu rahatsızlıkların atlatılacağı bir zaman yaşanacak olabilir. Şurayı da şimdi maddi kaygıların olabilir. Geleceğe dair düşüncelerin maddi yöndense eğer, maddi anlamda sevgili dostum çok güzel bir kapı açılacak gibi. Ya da elindekileri değerlendirme sürecin seni rahatlatacak, karşılığını görecek gibi çıkmışsın. Evet, şimdi sizler için tarot yorumu yapalım. Bakalım yakın bir zaman sizlere neler getirecek. Şöyle bir diziliş yapalım. Eril dişil kartı çekeceğim. Aklınızda gönlünüzde biri varsa. Bakalım enerjisi hangi yönde olacak bu insanın? Evet, şu kartımı almak istiyorum. Evet, şu kartım sizler için gelsin. Bakalım neler geldi. Şöyle ben de merak ediyorum.
Şimdi sevgili dostum, bekleme sürecin bir iş için, bir meselen için, bir olayın için devam ediyor gibi. Bekleme süreci devam ediyor. Ve bu bekleme süreci aslında sizi yormuyor gibi, üzmüyor gibi. Hani biraz da oluruna bırakmak dedik ya, belki öyle yapıp kafanı rahatlatacak olabilirsin. Evet, bekleme süreci hani gecikme de olabilir. Gecikmeler de yaşıyor olabilirsin konularınla alakalı, olaylarınla alakalı ama bu gecikme süreci aslında senin hayrına olarak çıkmış. Yani belki şu anda olsa seni çok tatmin etmeyecek gelişmeler gibi ama bekleme sürecini hani biraz daha rahat geçirirsen sonucu güzel gelecek gibi. Zaten öncesinde yapılan bir yanlış, bir hata olmuş. Artık niyetinle ilgili olabilir ya da işte toparlayamadığın konun, aklına çok taktığın konun her neyse onunla ilgili bir hata yapılmış ve toparlanmayı bekliyor gibi bu süreç. Birazcık daha böyle hani hayatın getirdiği bir süreç vardır ya, o şartların toparlanması, olgunlaşması lazım gibi. Ve size hani bir durumdan bahsetmiştim iç ortamında kahve falımın. İki kişinin arasını yapacak olabilirsin dedim. Böyle bir hayra vesile olacaksın diye bir yorum yaptım hatırlarsanız. Belki işte küs olan çocuklarınızı ya da işte sevdiğiniz yakınlarınızı barıştıracak olabilirsiniz. Aynı zamanda siz de böyle bir küslük durumu yaşıyorsanız o düşündüğünüz kişi kimse çok böyle öncesinde böyle çok samimi olup sonrasında kırıldığınız, küstüğünüz belki akrabalarınızdır, kardeşlerinizdir, böyle çok yakın eşinizdir bilemeyeceğim. O durum artık senin için güzel şekilde sonuçlanacak gibi. Karşı taraf da seninle görüşmek istiyor, barışmak istiyor şekilde çıkmış. Evet, bir taç, bu taç senin başarın için gelecek olabilir. Yani bir ödül alacak olabilirsin, bir şey için onurlandırılacaksın sanki. Ya da haneniz içerisinden çocuklarınız olabilir gene, onların başarısına sevinecek olabilirsin. Maddi anlamda imkanlar kısıtlıysa o imkanlar artık biraz daha genişleyecek gibi. Görebiliyor musunuz? Maddi kapınız açılmış. Evet. Maddi anlamda bir sıkıntın varsa, parasal anlamda böyle biraz yorulduğunu hissediyorsan, eksikliklerin varsa onlar tamamlanacak gibi. Ay kartı geldi. Önemli psişik sezgiler, görünürün arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtul. Evet, çok hoş bir kart geldi. Şimdi sevgili dostlar, Aslında böyle olayınızın, açılımınızın ana konusu gibi geldi. Başlık yani aynen bu olabilir. Yani şimdi kafanızda bir doluluk var dedim orada. O işte sizin yarattığınız korkularınız olabilir. Sizin cesaretinizi kaybetmiş olarak hissediyor olabilirsin şu an ama onlardan bir vazgeçmen gerekiyor. Onları bir bırakman gerekiyor. Ve birazcık sezgilerine güvenmelisin. Birazcık kalbine güvenmelisin. İç sesinize yanıltmayacak gibi sizi. Evet, şimdi şöyle eril dişil kartı seçtim aklınızdaki, gönlünüzdeki kişi için. Saf sevgiyi bir tek sende buldum kartı geldi. Evet. Bu insanın gözleri seni arıyor gibi sevgili dostum. Ayrılık olabilir, küslük, kırgınlık, uzakta olabilir. Evet, bu insanın gözleri seni arıyor. Senden gelecek bir haber olabilir. Senden bir şey bekliyor. Bir işaret bekliyor olabilir. Sanki öyle çıkmış. Ama aynı anda bir barışma isteği olacak. Aynı anda bir görüşme isteği olacak. Böyle bir ortam tamamlandıktan sonra sanki bu kişiyle güzel bir yönde hareket edecek olabilirsiniz. Evet, sizler için açılımımı yaptım. İnşallah sevgili dostlar diğer açılımlarda görüşürüz. O zamana kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.